İki yaşına geldiği zaman artık biraz kelimeler istiyoruz. Bazı çocuk çok iyi algılar, E, algılama açısından lisanı hiçbir sorunu yoktur. E, örneğin odana git ve odandan kamyonunu getir dediğiniz zaman bunu yapabiliyor olması lazım. Bu algılama tarafını, lisanın algılama tarafının iyi gittiğini gösterir. Ama biraz da e, e, ekspresif tarzda, yani bebeğin ağzından çıkanlara da bakmak gerekir. Klasik olarak biz iki yaşındaki bir çocuktan e, pek çok kelime bekleriz. Yani en az bir on beş yirmi kelimesi olmasını bekleriz ve çok basit iki kelimeli cümleler kurması da hoşumuza gider. Örneğin işte anne gel, baba gitti gibi basit iki kelimeli cümleler söylemesi yaşına uygun harekettir. Oyuncaklarıyla oyuncak gibi oynamaya başlar artık iki yaşındaki çocuklar. Örneğin küplerden üst üste bunları üst üste koymaya başlar. iki yaşın öncesinde siz kuleyi yapıp o dağıtırken şimdi artık kendisi üst üste küpleri koyarak beş altı küp kadar koyması beklenir. En az üç küp koyması beklenir. Eline kalem verdiğiniz zaman da kalemle biraz biraz sizi taklit etmeye başlar. iki yaşın kalem e, takibinde de şöyle düz çizgilerin takibi. Siz mesela dikey attığınız zaman o da dikeye benzer bir şekilde kalemle şöyle bir çiziktirik atmasını beklersiniz. Ya da yatay attıysanız o da yataya benzer bir çizgi atabilir. Bu yaşta hayal gücü artık başlar ve o nedenle de bazı şeyler onları korkutabilir. Seyrettikleri televizyon serilerinde de neler seyrettiklerine çok dikkat etmek gerekir. Özellikle böyle palyaço tarzı veyahut da kıyafet giyinmiş insanlar onları korkutabilir. Dizi filmlerinde gördükleri ürkünç sahne, ürkünç sahneler onların rüyasına girebilir ve gece bayağı uyku problemlerine yol açabilir. Bu yaşta yine basit disiplin kuralları artık getirmekte fayda vardır. E, tutturmalar çok olabilir. Bazı çocuklar bu dönemlerini çok sinirli geçirirler gerçekten. Ve bu tutturmalar sokak sahnelerine yol açabilir. Bunlar aileler için unutulmaz sahneler haline gelebilir. Eğer bir konuda bu yaş çocuğu çok fazla tutturuyor gibi ve bir krize yol açıyor, e, kriz olacak gibi sinyaller alıyorsa aileler, e, genellikle dikkatini dağıtmak, başka bir şeye yönlendirmek, hemen sevdiği bir şeyi getirmek gibi hareketlerle bu e, krizi önlemekte fayda vardır.
E, pek çok çocuk artık iki yaşında kendi kendine yemek yiyebilir. Çok basit şeyleri de yapabilir. Örneğin onu giydirirken, elbisesini çıkartırken kolunu uzatarak annesine yardımcı olabilir.